Arkadaşlar bugün Şampiyonlar Ligi'nin 3. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu arada var ya Ömer Bayram sonradan girmiş 2 tane atmış. Evet hadi bakalım kaç çek kanka. Tekrar söyleyelim mi? 20'den fazla çıkarsa profesyonel, 20'den azsa dünya klası. Yani Emir profesyonel olursa puan alabilir ama dünya klası çıkarsa Emir'in grup işleri bayağı zorlaşır.
9 çok iyi.
Kaç? 6?
9.
9. Oo çok iyi.
Bir de şunu alayım.
16 her türlü aldım. Eğer 2-2 çekmezsen aldım. Ha 2-2 çeksen bile aldım. 20 bitti. Al bunu da keyfine çek.
Öyle. Arkadaşlar profesyonelde oynuyorum.
21 zorla aldı ha.
Profesyonelde oynuyorum.
Aynen doğru. Dortmund arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Yenebilirim.
Dortmund'la profesyonel zaten dünya klası abi. Dortmund'la profesyonel çok da şey bir şey değil. Hadi bakalım maça. Evet profesyonel 4 dakika şuradan görüyorsunuz. 2 Ekim Fenerbahçe Dortmund maça. Buyur kardeşim benim. Yuvarlak yuvarlak bir daha. Evet koreografiyi görüyorsunuz. İlk düdük çaldı. Bakalım neler olacak. İki takıma da başarılar. Ben kimseyi tutmayacağım.
Lan.
Erik Haaland.
Oğlum çok güçlü.
Axel Witsel. Emrecan bıraktı. Axel Witsel. Axel bıraktı. Reus mu Dirar? Gustavo Cruz. Rodriguez. Gary Rodriguez. Akanji. Sancho. Sancho. Axel Witsel bıraktı. Reus ve gol. Dortmund attı. Dortmund attı.
Well, the pass makes the goal, Derek. Good finish, yes, but the ball through was brilliant. Slide rule pass.
Fenerbahçe tarafında üzgün ama hiçbir şey bitmiş değil. Dakikalar sadece 9. Ve şunu da unutmayın. Dünya devi Dortmund'da oynuyor ve bana da Paris geldiğinde ben de böyle olabilirim. Yani Emir'in morali bozuluyor ama aslında hiç gerek yok buna. Kroos, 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 Akanji, Ozan, Bürki. Fenerbahçe güzel geldi.
Abi ya.
Şimdi Fenerbahçe korner kullanacak. Hadi Fenerbahçe. Bu maç ben Fenerbahçe birazcık tutasım geldi. Çünkü bilmiyorum. Orta Vedat Muriç mi Bürki? Sancho verdi. Hazard. Trogan Hazard. Sancho. Serdar Aziz. Sancho. Trogan Hazard. Hazard çevirdi ve 2-0. Harun Tekin. Oha iyi tuttu ha kanka.
Aynen.
Fenerbahçe kontra atağa çıkıyor. Kruse. Kruse. Bıraktı pasını verdi. Kebap Muriç. Vedat Muriç. Vedat. Vedat.
Berbat.
Haaland verdi. Sancho baktı içeri. Sancho vurabilir. Sancho vurdu. Savunma Harun Tekin. Ozan. Ozan vurdu. Hummels. Bürki pas atsan iyiydi. Sancho'ya dehşet pas. Sancho. Harun Tekin. Yalnız Harun da var ya. Golü yedi ama helal olsun valla.
İyi oynuyor.
Haaland. Haaland.
Koş. Cruz bıraktı.
Tek başına.
Vedat dön. Oğlum nereye atıyorsun? Ozan Tufan vardı orada. Kruse, Gustavo, Kruse, Kruse, vuramadı. Kruse, Kruse penaltı, penaltı.
Penaltı! Penaltı!
Yemin ederim penaltı. Penaltı var. Ver izleyeceğim. Kötü orta.
Is
Yok. Rodriguez bıraktı Gustavo. Gustavo. Cruz.
might be able to get in behind the defence.
Cruz verdi Gustavo. Gustavo vurur. Gustavo yandan out. Eşek Gustavo. Reus out. Reus kaleye baktı vurdu. Harun'un kolay top. Gustavo verdi Ozan Tufan. Kaleci Bürki.
Abi yeter ya. Oo.
Bak kanka ben sana pas at dediğimde nasıl? Gördün orayı.
Girmiyor, girmiyor.
Aç ortayı. Hadi yapacağız kanka hadi. Lan Fener'i tutuyorum hayatımda ilk defa. Hadi aç ortayı oğlum var ya. Niyeyse bugün seni tuttum. Orta. Witsel. Tamam elleme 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 çıksın. Ya da yok elle. Eşek Aziz.
Elleyemedim ben.
Şimdi Fenerbahçe atakta Cruz tıkla Muriç'e. Tıkla Muriç'e. Nereye tıklıyorsun Cruz?
Böyle yaptı.
Ulan Cruz. Ulan Emir. Evet maçın son saniyeleri. Son 3 dakikayı izleyin, kesmeyeceğim. Fenerbahçe takımı üzgün. Dortmund takımı mutlu. Maç bitecek diye seviniyor. Ama Fenerbahçe dedi ki ben bitti demeden bitti bence.
Lan.
Gustavo! Yok artık LeBron James! Ozan Tufan kesinlikle sese gelden çalmadım. Aç yukarı, aç yukarı. Aç bir orta, aç bir orta. Aç oğlum, çok heyecanlandı. Aç bir orta. Vur lan kafayı. Aa! Ulan hayatımda ilk defa Fenerbahçe'yi tut. Gel gel maç açıklaması yap.
Korner mi?
Hayır bitti maç. Geç maç açıklaması yap.
Abi neyin açıklamasını yapayım?
Hadi oğlum lan.
4 pozisyon oldu. Biri penaltıydı, vermediler. Ozan kaçırdı.
Penaltı yoktu bence orada kanka. Cidden yok.
Vedat kaçırdı bir tane. Abi ne yapayım? Ama en azından 1-0 bitti yani.
Tamam 4 maçın var Emir. Kazanacağın 12 puan var. Bence hala bitmedi.
Neyse şimdi inşallah Valencia.
Hala bitmedi. Hedefim tabii ki profesyonelde oynamak. Emir elini çek. Grup şöyle ama Paris'in 2 maç oynamış. O yüzden bu sayılmaz yani. Maç bitince gerçek grubu öğreneceğiz.
Sen herhalde ikinci kalırsın.
Şunu seçtim. İnşallah. Şunu seçtim. Napoli ile berabere kalırım eğer dünya klası gelirse. 3, 3, 4, 6, 9, 15, 22, 27 profesyonel.
Kaç oldu? Çok rahat profesyonel.
Güzel. Arkadaşlar Ömer Bayram geçen maç tam 2 gol attı. O yüzden ona güvenmek istiyorum ve Ömer Bayram'la başlayacağım arkadaşlar. Sonuçta bir göbek ve hemen şöyle profesyonelle de çekelim. Şöyle görüyorsunuz hiç ellemeden oynaya bastım.
İlk düdük çaldı, maç başladı.
Çalmadı. <laughs> Şimdi çaldı.
Başarılar Galatasaray diyoruz. İnşallah Galatasaray yener. En azından ben çıkamasam bile Baran çıksın.
Bence Emir de çıkacak, ben de.
Hayır.
Arkadaşlar Napoli tam Dortmund'la eşit. Dortmund'un atağı daha iyi. Onun dışında full eşit çünkü demin baktım. Hadi bakalım. Cidden baktım ama.
Galatasaray atakta.
Ömer Bayram! Ömer ortaladı. Falcao vuramadı Meret.
Falcao. Ömer çok iyi oynuyor.
Çok.
Napoli atakta. Offside'da.
Muslera!
Muslera. Çok iyi kurtardı. Ve Gulli. Güzel çekti. İçeriye orta yapmalı bence. Lemina. Geçen maçın yıldızı Ömer Bayram. Falcao.
O pasa bak Falcao.
Çok güzel atak geliştiriyor Napoli.
Ömer Bayram attı.
Çok güzel bir pas geldi Feghouli'ye. İçeriye orta Onyekuru.
Kaldırdı. Onyekuru! Emre Onyekuru!
Oğlum sen nasıl atıyorsun?
Kanka kontra atak, kontra atak.
Bir de profesyonelde oynuyorsun, o da var.
Aynen. Sen de profesyonel olarak.
Here's the replay. You've got
Ama Dortmund'dan oğlum herhalde de.
Ama sen benden daha iyi oynuyorsun zaten.
Bence sen de gruptan çıkacaksın. Bak ben bunu buraya yazıyorum.
İçeriye orta Onyekuru bir daha mı?
Penaltı.
Ne penaltısı?
<laughs> Out.
Niye açtın? Galatasaray'dan pas hatası. Cezayı kesecek mi? Muslera. Oğlum Muslera çok iyi.
Daha gol yemedi. Yedi mi ilk maç? Yemedi. Kaç?
Yemedi.
4-0 yok yemedi. Abi Napoli bir git abi ya. Vallahi ben bu dakikalarda bak Slavia Prag'dan da çok atak yedim. Abi gitmiyorlar ya. Yapıştı mı yapışıyorlar. Oğlum yürü git lan.
Aha gol. Aha gol.
Muslera gol! Abi bu kadar kötü bir gol olamaz ya.
Oo, Donk attı. Bravo Donk.
Bak bu kadar saçma bir gol olamaz.
Donk attı yalnız.
Evet de bak Muslera gene kurtardı. Bak gene kurtardı.
İzleyelim tekrarını. Muslera Donk kendi atmış.
Bak Muslera yine kurtardı. Helal olsun Muslera.
Donk'un şeyi hatası.
Yok lan Manolas atmış.
Yok, Donk atmış.
Manolas oğlum. Allah Allah. Bir bekle. Dondur sen. Arkadaşlar evet don kalkmış ama şöyle bir şey var. Yani çok büyük bu bir hata değil.
Bak altta da gösterdim.
Çünkü top çarpıyor yani. Adam gol yemeyeyim diye. Donk olmasa orada yine gol olacaktı. Muslera da kurtarmış. Takımında hiçbir hata bulmuyorum. Helal olsun.
Bence Donk olmasa Muslera kurtarırdı ikinci pozisyon.
İkinciyi nasıl tutacak oğlum? Bence her türlü goldü bana göre. O yüzden Donk'a da hata bulmuyorum, Muslera'ya da.
Böyle kalsa bile bence senin için iyi. Beraberlik senin için.
Evet oğlum bir puanla ikinciyim zaten.
too slow, too pedestrian. They need to find another gear if they're going to go on and win this.
Napoli tekrar atakta.
Crossing opportunity.
İyi bastırıyorlar yalnız.
Hiçbir şey yok. Kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa.
Penaltı. Galatasaray aynı yerden aynı pozisyon atağını yapıyor.
Ulan Falcao, o nasıl kontrol? Hiçbir şey yok.
Penaltı.
Hayır, penaltı değil, penaltı değil.
Penaltı.
Hayır abi ya.
Kırmızı. Oo!
Hayır ya.
Galatasaray 10 kişi.
Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
İnşallah pozisyonu görmüşsünüzdür arkadaşlar.
Gördüler biraz. Hayır ya. Hayır ya.
Oo, Napoli.
Ulan Falcao, o asistlerin birini bize yapsaydın şu an öndeydik lan. Çok güzel verdi lan. Helal lan sana Falcao. Bak bu pası aynen böyle antrenmanda çalışıyorum bak. Bak bak bak. Allah Allah. Vallahi bir kere bana verseydi şu an bu maç bendeydi. Zielinski. Tebrikler Napoli, ne diyeyim. Arkadaşlar kötü değildim. İyi de değildim.
1-0'dan 2-1 kötü oldu.
Güzel bir oyun sayılır. Ama 10 kişi kalmasaydım çok umutluydum. Bir tık umudum kırıldı. Onun dışında iyiyim. Oyuncu değişikliği. Adem Büyü'yü alacağım. Bu kadar.
Yine Galatasaray'dan bir hata.
Abi bu maç var ya hatalarla dolu ya.
Oo, 3-1.
Muslera artık yapacağım bir şey yok kanka. Ne diyeyim sana?
İzleseydik bir.
İzledi arkadaşlar.
Yemin ediyorum seni tutarım.
Tamam kanka, inandım vallahi inandım.
Çok yavaş şut.
Hadi be hadi.
Galatasaray atakta ikinci gol şansını arıyorlar.
Hadi Onyekuru. Ulan Onyekuru.
Pas mı verdin, çalım mı attın?
Çalım attım da atamadım. Hadi Belhanda hadi be.
Çok güzel. Napoli çok güzel bir pasla geldi arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Çok güzel paslaşıyorlar.
Hiçbir şey yok, kalk ayağa.
Çok güzel bir çalım. Belhanda pasını verdi. Adam büyük.
Ulan adam ayağı yamuk.
Falcao sert.
Çok attı da zaten iki maç oyuncu değiştireceğim. Sol açığa Adem Onyekuru'yu buraya alacağım. Forvet'e de Andone, artık ne yapacağımı şaşırdım. Şuraya da Lemina çık git lan, çık çık. Şöyle aşağı bir yukarı git abi ya, bir şey düzen. Tamam, Lemina'yı görmeyin. Bu da böyle oynasın. Vallahi defans yapacağım yerde hata çıktım. Hadi bakalım.
Güzel paslaşmalar. Onyekuru.
Ulan Andone, aldığım forvetlerin hepsi yamuk lan.
Bence Falcao'yu oynatsaydın ya da Onyekuru'yu.
Aha, asist yapsın diye mi? Ulan Emir.
Harika bir pas geldi.
Dur bekle.
İlk pas çok güzel.
Bekle bekle.
İkinci pas berbat.
Offside var bence. Yokmuş. Allah kahretmesin.
Ya olsun. Napoli tekrar atakta, güzel bir orta değil.
Güzel bir pas. Alan. Şut ve 90'a. 4-1.
Emre Akbaba vurdu Meret. Hadi bir gol atalım bari de. İyi takımdı desinler. İyi oynadı. Savaştılar ama kurşun yediler desinler.
Adam uçtu.
Muslera'yı çıkardım.
Aa, gol. Değil.
Baksana Muslera Donk'a penaltı yaptırdı kendi takımı. Kapatma artık arkadaşlar, izlesinler son 3-4 dakikayı. Muslera. Vur lan Emre Akbaba, dokun.
Muslera çok iyi oynadı da.
Dokun helal. Tamam yürü.
Yapacağı bir şey yok.
Yürü. Abi yapacağı bir şey yoktu da en azından bir iki tane top tutabilirdi Muslera. O kadar da yani. 4 golün bari 3'ünü yeseydik. Yenildik arkadaşlar, hiçbir şey konuşmaya gerek yok. Çok kötüydüm. Ama en azından grupta en azından ikinci ya da üçüncüyüm.
İkincisin.
Yok kanka, Napoli beni yendi ya, averaj çıkar.
E3-3. Averaj senin 4 averajın var.
Tam averaj. Oğlum Napoli beni yendi. Önce ikili averaja bakıyorlar.
Ha.
Ben üçüncüyüm arkadaşlar. Emir dördüncü müydü? Yani büyük ihtimalle dördüncüdür. Bakmadık daha. Fenerbahçe 4. Galatasaray üçüncü. Ve Paris Saint Germain'le oynuyorum, Allah kahretmesin.
Gol krallığına bakalım.
Hem de Fransa'da. Gol krallığında bizden kimse yok. Asist krallığında bizden 12. sırada Selçuk var, bu kadar. Yani bir de 4.
Feghouli 5.
sırada Feghouli var.
5.
4. 4.
5.
4 lan 4.
5.
Bence de 5.
<laughs>
Evet. Hadi gel.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar.
Ne olur öbür bölüm galibiyetli olsun.
Görüşmek üzere.
4. bölümde görüşürüz.
Bu videoda zaten herkes yerinde.
Küstüm ben.
Görüşürüz.